Evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Benim gönlü güzel takipçilerim. Bugün sizlerle beraber yufka açmayı bilmeyen takipçilerime özel 3 yufkayı aynı anda açıp %100 kıvamı tutan muhteşem bir börek hazırladım. Dilerseniz bu böreği nasıl hazırlamışım, buyurun beraber izleyelim. Böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Bir tepsilik börek ölçüsü ölçümüz. Bu böreği bir kere yiyen bir daha isteyecek. %100 size garanti ediyorum. Bir çay bardağı yoğurdumuz, bir su bardağı ılık suyumuz, bir çay bardağı sütümüz, bir çay bardağı sıvı yağ. Şöyle bir tane yumurtamız var. Sarısını üzeri için ayırıyorum. Beyazını hamurumuzun içerisine ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı sirkemiz, üzüm veya elma hiç fark etmez. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz. Hemen çırpıcı yardımıyla malzemelerimizi çırpalım. Bu böreği yapın, hazırlayın. Bir yiyen bir daha isteyecek. Harika bir börek tarifi, çıtır çıtır. Burada 6 su bardağı unum var. Unun ölçüsü farklılık gösterebilir. Birinci sınıf kaliteli un kullanırsanız çok daha güzel sonuç alırsınız. Baklavalık, böreklik un kullanın. Bir de hamurumuzu aşırı derecede sert bir hamur kesinlikle yapmayalım. Sonuç güzel olmaz. Son 1-1,5 bardak unumuz kalaraktan azar azar ilave edelim. Hamurumuz elimizi bırakır, kaseyi bırakıp kendisini toparladığı anda un vermeyi keselim. Undan una çok fark ediyor değerli bacılarım. Bazı unlar suyu daha fazla kaldırıyor, bazı unlar daha az kaldırıyor. O yüzden son 1-1,5 bardak kalaraktan azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Şöyle toparlanmaya başladı. Bir de kesinlikle 5-6 dakika hamurumuzu yoğuralım pürüzsüz oluncaya kadar. Sonuç muhteşem oluyor o zaman. Bakın halen yapışıyor elimize.
Hamurumuzu uzunca bir süre yoğurdum. Şöyle tezgahımıza aldım. Yumuşak bir hamur ama bakın asla tezgahımıza yapışmıyor. Elimize de sakız gibi harika bir kıvamı oldu. Bu şekilde yumuşaklığı da böyle bu kıvamı tutturmak zorundasınız. Güzel bir sonuç almak istiyorsanız hemen, eskiler buna kollama derlerdi. Şöyle hemen bezelerimizi almak için bu şekilde hamurumuzu uzatalım. Eşit 3 parçaya ayıralım. Şimdi ayırdığımız 3 parçayı da tekrardan çok güzel kıvam alıyor hamurumuz. Bunları da tekrardan aynı şekilde bezelerimizi alacağız. Üçüne de aynı işlemi uygulayacağım. 10'ar tane beze yapacağım. Toplamda ceviz büyüklüğünde 30 tane beze olacak. Hemen bezelerimizi şöyle 10'ar bezeye bu şekilde hazırladığımız zaman üçer beze üçer beze açacağız. Üçer beze açıldığı zaman ilk defa yufka açacak takipçilerim yırtılma kesinlikle olmayacak. Yufka açamayan takipçilerim bu böreği kesinlikle hiç tereddütsüz hazırlayabilir. Ve çok pratik bir şekilde bezelerimizi hazırlayacağız. Hemen 30 tane ceviz büyüklüğündeki bezemizi 30 tane bezemizi ceviz büyüklüğünde hazırladım. Hemen tezgahımın üstünde kalacak. Hemen açmaya başlayacağım. Burada dolu dolu 2 su bardağı unumun içerisine 1 çay bardağı mısır nişastamı ekledim. Güzelce karıştırıyorum. 1 çay bardağı mısır nişastası yeterli geliyor. 2 su bardağı un ölçüsüne. Dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Hemen tatlı tabağı boyutunda nişastalı unlu karışımımızla 30 tane bezemizi tatlı tabağı boyutunda açalım. Hiç dinlendirmeden hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki alt üst çevirerek bolca nişastalı unlu karışımımızdan ekledim.
Şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde açmamız merdane yardımıyla yeterli gelir. 30 tane ceviz büyüklüğündeki bezemizi aynı işlemi yapalım. 30 tane bezemizi tatlı tabağı boyutunda açtık. Ara katlarına nişastalı unlu karışımımızdan serperek şöyle ikiye de kapatalım. Hemen tepsimize kaldıralım. Hepsine aynı işlemi uygulayalım. Bu şekilde ara katları birbirine yapışmayacak. Üçer üçer açtığımız yufkalar tel tel ayrılacak ve çıtır çıtır olacak. Yufka açamayan takipçilerim bu böreği hiç tereddüt etmeden deneyebilirler. Hemen şöyle bu şekilde tepsiye yerleştirelim. Üzerini bir poşet yardımıyla kapatalım. Bu şekilde üzerini kapattım. Yufkalarımızın bir poşet yardımıyla hemen hazırlığıma başladım. Öncesinde patateslerimi küp küp doğradım. Doğramış olduğum patatesimi güzelce haşladım. Bu şekilde ezme aparatıyla patateslerimizi ezelim. İç harcımızı hazırlama işlemine geçtim. Öncesinde patatesimi küp küp doğramıştım. Haşlamaya bırakmıştım. Şöyle soğanımızı kavurdum. Orta boy 2 adet soğan doğradım. Dilerseniz azaltabilirsiniz de soğanı. Yarım çay bardağı zeytinyağıyla soğanımızı güzelce kavurdum. Hemen baharatlarımızı da ekleyelim. 1 çay kaşığı dolu dolu kimyonum, yarım çay kaşığı karabiberim, 1 çay kaşığı pul biberim, yarım çay kaşığı da tuz ekledim. Patatesimi haşlarken tuzu eklemiştim, ilave etmiştim. Ev salçası olduğu için salçamda da tuz var.
Eğer hazır salça kullanıyorsanız 1 çay kaşığı ekleyebilirsiniz salça tuzu. İç harcımız hazır. Hemen ara katı içinde şöyle 100 gram tereyağı, 1 su bardağı sıvı yağımı içerisine ekledim. Hemen yağımı da kenara kaldırıyorum. Genişçe bir tepsiye aldım yufkalarımı. Üzerini bir poşet yardımıyla kapattım. Hemen kenara kaldırıyorum. Üzerini kesinlikle kapatın yufkalarınızın, kuruma yapar. Açamazsınız. Pul pul dökülür, oradan yırtılma yapar. Hemen açma işlemine geçiyorum. Bu aşamada alt üst çevirerek tekrardan merdane yardımıyla şöyle yufkalarımızı inceltebildiğimiz kadar inceltelim merdane ile. Merdane ile açarken aşırı derecede gücünüzü vermeyin. Kat aralıkları birbirine yapışır. Pişerken yufkalar birbirinden ayrılmaz. Merdaneyi üzerinde gezdirmeniz yeterli gelir. Hemen oklavaya geçiyorum. Kenarlarına hafifçe un serpiyorum. Unlu nişastalı karışımımızdan kenarlarına hafifçe serptikten sonra oklavaya sarıyoruz. Şöyle yan tarafa açıyoruz. Oklavaya sarıp yan tarafa açalım. Yufka açamayan takipçilerim hiç tereddütsüz bu tarifi hazırlayın. Birebir tutan muhteşem bir tarif. Bu şekilde saat yönünde yufkayı çevirdiğiniz zaman yufkanın her yeri eşit açılacak. İnceli kalınlı olmayacak yufkanız. O kadar güzel inceldi ki. Zamandan tasarruf ediyorsunuz 3 tane yufkayı aynı anda açtığınız için ve lezzeti kesinlikle harika oluyor. Bu kadar açmamız yeterli. İncelsem halen incelecek. O kadar güzel kıvamlı bir hamur.
Yufkamız açıldı ama asla ne un kaldı ne nişasta karışımı kaldı. Şöyle kesinlikle bu sonucu ulaşmanız gerekiyor. Yufkada asla nişasta, un karışımı kalmayacak. Yufkanız kesinlikle unsuz olacak. Hemen fırçamızı alalım. Şöyle tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı yufkamızın her yerine gelecek şekilde yağlayalım. Bu şekilde katları tel tel ayrılacak. Hemen şöyle ortada iki ucunu yufkamızın birleştirelim ve tekrardan bu katını da yağlayacağız. Yağını az kullanın ama her yerine yufkanın yağın gelmesini sağlayın. Hemen burada şöyle nişastalı unlu karışımdan şöyle yarım yemek kaşığı kadar kaldı. Bu da yeterli geldi. 2 su bardağı unum, 1 çay bardağı nişasta vardı. Ölçülerimi videomun altındaki açıklama bölümüne birebir yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Hemen şöyle tekrardan yufkamıza bir işlem daha uygulayacağım. Merdane yardımıyla şöyle yufkamızı patlatmadan dikdörtgen bir şekilde yufkamızı açalım. Bu aşamada merdaneyi çok ağırlığını kesinlikle vermeyin. Kat aralıkları birbirine yapışsa bile ağırlığını vermezseniz sonrasında açılıyor ve tel tel ayrılıyor böreğimiz. Eğer aşırı derecede bastırırsanız katları açılmaz. Şöyle dikdörtgen bir şekilde tepsimizin şöyle enine ölçelim. Bu kadar yeterli. Hamurumuz o kadar özlü ki biz açıyoruz, hamurumuz toparlanıyor. Şöyle bu kadar yeterli. Hemen öncesinde hazırlamış olduğumuz iç harcımızı şöyle alalım.
Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere detaylı, olabildiğince tüm detaylarıyla tariflerimi hazırlamaya inanın çok uğraşıyorum. Önerileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Desteğinizi benden esirgemeyin. Küçük de olsa bir yorum atmayı, like atmayı benden esirgemeyin. Hemen bir de açınca yufkamızı bu şekilde üzerlerini kapatın. Ne kadar hızlı açarsak açalım üzerleri kuruyor. Hemen üzerini bu naylon yardımıyla kapattım. Ve aynı şekilde şöyle yufkamı çok aşırı derecede bastırmadan şöyle diğer yufkalarımız üzerini kapatın. Kesinlikle yufkalarımız kurumasın. Bu kadar yeterli. Hemen tekrardan şöyle iç harcımızı alalım. Çıtırlıkta rekor kıran harika bir börek. Aynı işlemi tüm yufkalarımıza uygulayalım. Sararken de çok sıkı sarmayın, çok gevşek de sarmayın. Şöyle yan yana yufkalarımızı alalım. Şimdi hemen son yufkamıza da aynı işlemi uyguladım. Hemen iç harcımı da ekledim içerisine. Şöyle yufkamı sardım. Tepsime aldım. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime aldım. Şöyle hemen tepsimizin boyutunca bakın bu şekilde, bunu birazcık küçük açmışım. Hemen ne yapıyoruz? Beklediği için hamurumuz yumuşadı. Üzerine kesinlikle bastırmıyoruz. Ortasından çekiştirerek şöyle tepsimizin boyunu aldırıyorum. Birazcık tezgahın üzerinde bekletmemin sebebi buydu. Tepsiye direkt almadan. Çünkü dinlenmemiş hamur asla şekle girmez.
Üzerine kesinlikle bastırmayın ki katları tel tel ayrılan harika bir börek olacak. Şöyle birazcık yanmaz kağıdımız kaymış. Şu şekilde ortadan tutun. Çok hafif çekiştirin. Bu bir tepsilik börek ölçüsü. Şöyle hafif başta birazcık sıkı yerleştirdim. Bu şekilde ara katları çok güzel pişecek. Çok sıkı yerleştirmeyin. Kesinlikle bu ölçü birebir harika tutan bir ölçü. Hemen böreğimizi keselim. Bu şekilde bir kesme aparatıyla dağılmadan kesiliyor. Dilerseniz bıçakla da kesebilirsiniz. Evinizin favori böreği olacak. Herkes sizden tekrar yapmanızı isteyecek. O kadar sizlere iddia ediyorum. Şöyle görüntü muhteşem. Hemen üzeri için bir tane yumurta sarımızı ayırmıştık. 3 yemek kaşığı da süt ekledim üzerine. Hemen böreğimizin üzerine 180 derecede altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreğimizi pişirelim. Böreğimiz fırından çıktı. Hemen doku testinde sizlerle beraberiz. Şöyle altı üstü çıtır çıtır, biz susalım, böreğimiz konuşsun. Şöyle kat aralığına bir bakın, asla hamurlaşma yok. Kat aralıkları belirgin. Altı üstü çıtır çıtır, pul pul dökülen muhteşem bir börek. Kesinlikle denenmesi gereken harika bir tarif. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa yorum atıp desteğinizi benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Sağlıkla kalın, kanalımda kalın.